Evet, Baran için de oylamamız başlamıştır. İkiniz de müthiştiniz. Seyircimizin alkışından da bence çok belli oldu bu. Beyaz, sen ne düşünüyorsun?
İkisi de harikaydı. Bu deyişleri söylemek her baba yiğidin harcı değildir. Sadece ses olarak değil, ruhunu da vermen lazım. Gerçekten buna gönlünü vermen lazım. İki tane harika adam onları bize geçirdi. Yani çok iyi hissettirdiniz. İkinize de gurur duyduk. Ya, mükemmeldi yani. Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Harika.
Murat?
İki e, güzel kardeşimiz. İkisi de deyişlerini çok güzel seslendirdiler. Performansına baktığımızda her şey tamdı. Yüreğine sağlık. Yunus'cum konuştuğumuz her şeyi yaptın. Ben sana teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok güzel bir performanstı. İkiniz de çok iyiydiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah en iyisi olur. İkiniz için de hayırlısı olsun tekrar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, oylamamız sonuçlandı. İkinize de bol şans diliyorum arkadaşlar. Evet, O Ses Türkiye çeyrek finaline Murat Boz'un takımından Yunus mu?
Davul derisi gibi geriliyorum ya.
Beyaz'ın takımından Baran mı yükselecek? Şu anda ikisi de yüzde otuz beş oydalar. Yunus yüzde kırkta, Baran da yüzde kırka ulaştı. Heyecanlı bir bekleyiş var. Yunus yüzde kırk beş, Baran da yüzde kırk beş. Aralarında ciddi bir çekişme var. Bakalım O Ses Türkiye çeyrek finalinde hangi yarışmacıyı göreceğiz? Evet, iki yarışmacımız da heyecanla bekliyorlar ve Beyaz'ın takımından Baran çeyrek finale yükseliyor. Tebrik ediyoruz.
Kurban olayım sana babam. Hadi bakalım.
Bir üst turda sana başarılar diliyorum. Yolun açık olsun.
Herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Yunus için soruyorum. Yunus'u takımına transfer etmek isteyen var mı?
Ah.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Herkese çok teşekkür ederim. Burada olmak gerçekten çok gurur verici. Kendi adıma konuşuyorum. Çok mutluyum. Hayırlısı buymuş. Hocam size çok teşekkür ederim. Sinem hocama çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel ekibe çok teşekkür ederim. Sizi tanımak büyük bir zevkti.
Cansın.
Sizleri seviyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de seni.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz seni.